Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle üçüncü sınıf bir metinde, bir parçada konu ve ana fikir bulma konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce konu nedir, konu nasıl bulunur onu öğrenelim. Bir konuşmada, yazıda, eserde, metinde en çok üzerinde durulan olay, düşünce, kavramdır konu. En çok hangi olayın üzerinde duruluyor? En çok hangi düşüncenin, hangi kavramın üzerinde duruluyor? Yani o metinde, o eserde, o yazıda ne anlatılıyor? Evet, ne anlatılıyor diyeceğiz. Konuyu bulurken ne anlatılıyor diyeceğiz. Bu metinde, bu konuda ne anlatılıyor diyeceğiz. Şimdi gelelim ana fikre. Ana fikir, ana düşünce, yazının yazılma amacı, okuyucuya verilmek istenen mesajdır. Ana fikir, ana düşünce, okuyucuya verilmek istenen mesajdır. Peki ana fikir, ana düşünceyi bulurken hangi soruyu soracağız? Diyeceğiz ki nasıl bir mesaj verilmek isteniyor diyeceğiz. Bu parça niçin yazılmış? Nasıl bir mesaj verilmek isteniyor diye soru soracağız. Peki ara ara karşımıza çıkan ana duygu nedir? Ana duygu ise şiirlerde bulunur. Şiirin yazılma amacıdır. Şiirlerde verilmek istenen mesajdır. Şiirlerde ana fikir denilmez de ana duygu denilir. Peki konu ile ana fikri birbirinden nasıl ayıracağız? Konu genellikle bir kelime veya kelime grubudur. Ana fikir ise genellikle bir cümledir. Şimdi metinlerimize bakalım, konu ve ana fikir bulalım. Birinci metnimizi okuyalım. Kitap okuma, anlama gücümüzü ve konuşma yeteneğimizi kuvvetlendirir. Kitap okuyan kişinin bilgi dağarcığı ve kelime hazinesi zenginleşir. Kitap okuma genel kültürümüzü arttırır. İlk önce konuyu bulalım. Hemen sorumuzu soruyoruz. Bu metinde ne anlatılıyor? Bu metinde en çok kitap okumanın üzerinde duruluyor. Bakın, kitap okuma anlama gücümüzü, konuşma yeteneğimizi kuvvetlendirir. Kitap okuyan kişilerin bilgi dağarcığı, kelime hazinesi zenginleşir. Kitap okuma genel kültürümüzü arttırır. Demek ki bu metnin konusu kitap okuma. Şimdi de bu metnin ana fikrini bulalım. Şu soruyu soralım. Nasıl bir mesaj verilmek isteniyor?
Metni hemen anlamaya çalışıyoruz. Kitap okuma anlama gücümüzü, konuşma yeteneğimizi kuvvetlendirir. Bakın kitap okumanın bir faydasından bahsediyor. Kitap okuyan kişinin bilgi dağarcığı ve kelime hazinesi zenginleşir. Yine bir faydasından bahsediyor. Kitap okuma genel kültürümüzü arttırır. Yine bir faydasından bahsediliyor. Demek ki bu metinde nasıl bir mesaj verilmek isteniyor? Kitap okumanın birçok faydası vardır denilmek isteniyor. Hemen ana fikrimizde yazalım. Kitap okumanın birçok faydası vardır. Konumuz kelime grubu oldu. Kitap okuma. Ana fikir ise bir cümle oldu. Kitap okumanın birçok faydası vardır. Cümle olduğunu sonundaki noktadan zaten anlayabiliyoruz. İkinci metnimizi okuyalım. Konu ve ana fikrini bulalım. Yuvasını kaybeden karınca yavrusu günlerce evini ve ailesini aramış. Hem çok acıkmış hem de çok yorulmuş. Ama ümidini hiç kaybetmemiş. Sonunda yuvasını ve ailesini bulmuş. Metnimizi okuduk. Şimdi konumuzu bulalım. Sorumuzu soruyoruz. Bu metinde ne anlatılıyor? Bu metinde yuvasını kaybeden karınca yavrusu anlatılıyor. Günlerce evini ailesini aramış, acıkmış, yorulmuş ama ümidini hiç kaybetmemiş. Sonunda yuvasını ve ailesini bulmuş. Demek ki bu metinde yuvasını kaybeden karınca yavrusu anlatılıyor. Konuyu yazalım. Yuvasını kaybeden karınca yavrusu. Konu yine bir kelime grubundan oluşuyor. Şimdi ana fikri bulalım. Ana fikri bulmak için yine sorumuzu soruyoruz. Nasıl bir mesaj verilmek isteniyor? Hemen bu metnin bize nasıl bir mesaj vermek istediğini düşünüyoruz. Genellikle metinlerin sonuna doğru mesajlar netleşir. Bakın burada karınca yavrusu günlerce evini ailesini aramış, acıkmış, yorulmuş ama ümidini hiç kaybetmemiş. Bakın ama ümidini hiç kaybetmemiş. Sonunda yuvasını ve ailesini bulmuş. Bizler de hayatımızda sıkıntılar yaşayabiliriz. Zorluklarla karşılaşabiliriz. O yüzden bizler de hiçbir zaman bu zorluklar karşısında ümidimizi kaybetmemeliyiz. Ana fikrimiz ümidimizi kaybetmemeliyiz.
Yine konu bir kelime grubu, ana fikir ise ümidimizi kaybetmemeliyiz bir cümle oldu. Devam edelim. Şimdi de üçüncü olarak bir şiirimiz var. Şiirimizin konusunu ve ana duygusunu bulalım. Şiirlerde ana fikir, ana düşünce demiyoruz, ana duygu diyoruz. Hemen okuyalım. Çalışmak. Çok çalışmalıyım ben. Bilmediğim bir konu, duymadığım şiir, okumadığım şiir, okumadığım kitap hiç kalmamalı. Çalışırsam eğer ödülümü alırım. Evet, şiirimizi okuduk. Şimdi şiirimizin konusunu bulalım. Hemen sorumuzu soruyoruz. Bu şiirde ne anlatılıyor? Bu şiirde çalışmak anlatılıyor. Demek ki konumuz çalışmakmış. Ne anlatılıyor? Çalışmak anlatılıyor. Şimdi devam edelim. Ana duyguyu bulalım. Peki bu şiirde bize nasıl bir mesaj verilmek isteniyor? Şiirin sonuna dikkat edelim. Çalışırsam eğer ödülümü alırım. Yani başarırım. Başarı için ise çalışmak gerekir. Başarı için çalışmak gerekir. Yazalım. Devam edelim. Şimdi bir metnimiz var. Metnimizi okuyalım, konusunu ve ana fikrini bulalım. Dünyada bir yığın çalgı ve ses çeşidi vardır. Bunları gelişigüzel bir şekilde bir araya getirirseniz sadece gürültü çıkarmış olursunuz. Müzik, çeşitli sesler arasında güzel bir düzen kurmaktır. Bu metinde ne anlatılıyor? Bu metinde müzik anlatılıyor. Konumuz müzik. Şimdi ana fikrini bulalım. Ana fikri bulmak için nasıl bir mesaj verilmek isteniyor diyoruz. Bu metinde nasıl bir mesaj verilmek isteniyor? Müzik bir yığın çalgı değildir. Gelişigüzel seslerin bir araya getirilmiş hali değildir. Müzik, çeşitli sesler arasında güzel bir düzen kurmaktır. Müzik, çeşitli seslerin düzenlenmesiyle oluşur. Ana fikrimiz, müzik, çeşitli seslerin düzenlenmesiyle oluşur.
Metnin sonlarında genellikle ana fikri bulmak için ipuçları saklıdır. O yüzden metin sonlarına dikkat edelim. Şimdi de konumuzla alakalı sorular çözelim ve konumuzu daha iyi anlayalım. Metnin ana düşüncesini bulacağız. İsmail'in güzel bir odası vardı ama odası hiç de hoş görünmüyordu. İsmail odasını düzenli tutmuyordu. Bir gün bir arkadaşı bir sepet kiraz getirdi. İsmail onu koltuğunun üzerine bıraktı. Annesiyle gezmeye çıktı. Döndükleri zaman akşam olmuştu. Çok yorulduğu için İsmail kendini hemen koltuğa attı. Oturmasıyla da haykırarak kalkması bir oldu. Kirazlar ezilmiş, kirazların suyu İsmail'in elbisesine ve koltuğa çıkmıştı. Metinde İsmail'in odası anlatılıyor. Metnin konusu İsmail'in odası. Peki metinde nasıl bir mesaj verilmek isteniyor? Metnin ana düşüncesi nedir? Ana fikri nedir? Bu metinde düzenli olmalıyız diyor. Odamız düzenli olmalıdır diyor. Hemen bakalım. A. Kiraz yememeliyiz. Tabii ki kiraz yemeliyiz. B. Düzenli olmalıyız. Evet, cevabımız düzenli olmalıyız. C. Karanlıkta odamıza girmemeliyiz. Tabii ki bu da değil. Düzenli olmalıyız. Metnin ana düşüncesi düzenli olmalıyız. İkinci sorumuza bakalım. Paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi de konu bulacağız. Köyde kış hazırlığı bitip tükenmek bilmiyor. Soğanlar kurutuldu. Dibeklerde günlerce bulgur kırıldı. Buğdaylar öğütüldü. Bunlardan deste deste yufka yapıldı. Derken kuru yemişlere sıra geldi. Aman o ne kadar ceviz. Şimdi bu paragrafın konusunu bulacağız. Paragrafta köyde kış hazırlığı anlatılıyor. Soğanların kurutulması, bulgurların kırılması, buğdayların öğütülmesi, sonra yufkaların yapılması. Demek ki bu metinde kış hazırlığı anlatılıyor. Hemen bakalım. A. Soğanların nasıl saklandığı. Tamamen bu anlatılmıyor. Sadece bir bölümünden bahsediliyor. Kurutulup saklandığı. B. Bulgurun nasıl öğütüldüğü. Dibeklerde günlerce bulgur kırıldı diyor. Buğdaylar öğütüldü diyor. Fakat metnin tamamını ifade etmiyor. C. Köyde kış hazırlıkları. Tabii ki cevabımız köyde kış hazırlıkları. Metinde köydeki kış hazırlığı anlatılıyor. Şimdi de son sorumuza bakalım. Metnin ana fikrini bulacağız. Hemen bakalım. İsraf deyince çoğumuzun aklına hemen yiyeceklerin, suyun, elektriğin israfı geliyor. Çok az kişi zamanın israf edildiğini düşünüyor. Oysa zamanın israf edilmemesi de bunlar kadar önemli. Vaktini boşa harcayanlar asla verimli olamazlar. Verimli çalışmanın ilk şartı da erken yatıp erken kalkmakla başlar.
Bu metinde neden bahsediliyor? Metnin konusu nedir arkadaşlar? Metinde en çok israftan bahsediliyor. Metnin konusu israftır. Metnin konusu zamanın israfıdır. Peki metnin ana fikri nedir? Bu metinde nasıl bir mesaj verilmek isteniyor? Metnin ana fikri zamanı israf etmemeliyiz. Şimdi şıklarda bunu arayalım. A. Verimli çalışmak için zamanı israf etmemeliyiz. Doğru. Cevabımız hemen A'daymış. Devam edelim, B'ye bakalım. Zaman israfını düşünenlerin sayısı azdır. Doğru ama metinde bize verilmek istenen mesaj bu değildir. C. Suyun israf edilmemesi çok önemli bir konudur. Evet, suyun israf edilmemesi çok önemli bir konudur ama bu metinde bize verilmek istenen mesaj bu değildir. Bize verilmek istenen mesaj verimli çalışmak için zamanı israf etmemeliyiz. Bu sorumuzla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.